PKK'nın Suriye'nin kuzeyindeki, Irak'ın kuzeyindeki, İran'ın doğusundaki, İran'ın batısındaki bir takım terör unsurlarının kullandığı o paçavrayı burada bayrak diye gösteremezsiniz. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, burada meclis kürsüsünde gösterilen o resim bizim nezdimizde bir paçavradır. Bir bayrak değildir. Parlamentoda açılabilecek bir tek bayrak vardır. O da Türk bayrağıdır. Siz bir Kürt sorunu kavramı üzerinden temsil ettiğiniz seçmenlere ihanet ediyorsunuz. Bizi çok haksız bir şekilde nitelendirip sözüm ona bir açılım saçılım süreci adı altında Kandil'le, Avrupa'yla, Suriye'nin kuzeyiyle, İmralı'yla yürüttüğünüz o alçak pazarlıkların tarafı olmamızı bekliyorsunuz. Biz böyle bir pazarlığın tarafı olmayacağız. Biz terörle ve teröristle, aynı zamanda terör ve teröristle arasına mesafe koyamamış hiçbir anlayışla hiçbir şekilde uzlaşmamız ve anlaşmamız mümkün değil. Kendi halkınız